Çocuklarda temel yaşam desteği uygulamasının nasıl yapıldığını hep birlikte görelim. Çocuklarda bu uygulamayı yaparken bazı temel farklar var yetişkine göre. Şimdi öncelikle yine yetişkinlerde olduğu gibi, yani tüm olaylarda olduğu gibi ilk yardımcı öncelikle kendi can güvenliğini sağlayacak. Ardından olay yerine gittiğinde kendini tanıtacak. Açılın, ben ilk yardımcıyım. Kimse hastaya dokunmasın. Ben gereken müdahaleyi yapabiliyorum. Problem yok. Olay yerine girdik. Bu iki aşamayı atladık. Öncelikle bilinç kontrolüyle başlamam gerekiyor. Sesli olarak kendisine sesleniyorum. Fakat bir yanıt alamazsam omuzlarını hafifçe sıkarak tekrardan sesli bir şekilde iyi misin diye kendisine soruyorum. Eğer bana yanıt vermezse bilincinin kapalı olduğunu anlayacağım. Bilinci kapalı olan her hasta ambulansın aranmasını hak ediyor ve hemen çevredeki bir kişiye diyeceğim ki lütfen 112'yi arayın, bana haber verin. Özellikle bir kişi. İlk yardım yönetmeliğine yeni eklenen bir maddeyle artık bu aşamada biz şok cihazını da istiyoruz ve ilk yardımcılar şok cihazı da uygulayabiliyor. Ancak biz bu videoda şok cihazının kullanılmasından bahsetmeyeceğiz. 112'yi çağırdık, yani ambulansı çağırdık. Ardından çocuğun ağız içi kontrolüne geçiyorum. Yanaklarından sıktım, herhangi bir şey varsa süpürerek çıkarttım. Ardından çocuğa baş çene pozisyonu vereceğim. Baş geri çene yukarı pozisyonunu verdim. Bu şekilde soluk yolu açıldı. Yani nefes borusunu dil kökü eğer tıkıyorsa bu pozisyonu verdikten sonra rahat bir şekilde nefes alabiliyor olacak. Şimdi soluk alıp almadığını kontrol etmem gerekecek. Bunu da 10 saniye boyunca bak dinle hisset yöntemiyle yapacağım. Kontrol ediyorum. 10 saniye boyunca bakıyorum, dinliyorum ve hissediyorum. Ve solunumunun olmadığına karar verirsem, bunu fark edersem hemen temel yaşam desteğine başlamalıyım. İşte burada çocuk ve yetişkin arasındaki temel farkı göreceğiz. Çocuklarda ve bebeklerde temel yaşam desteğine iki kurtarıcı solukla başlıyorum. Hemen baş geri çene yukarı pozisyonunu verdim. Burnunu kapattım ve yarım ciğer dolusu bir soluk veriyorum. Yarım ciğer dolusu soluğu verdim. Ardından havanın çıkmasını sağladım. Tekrardan yarım ciğer dolusu soluk. Havanın çıkmasını sağladım ve yerini aynı yetişkinde olduğu gibi 2C, iki eşit parça ayırarak buldum. Bir elimin ayasını oraya yerleştirdim ve bu sefer çocukta tek elle ilk yardım yapacağım. Görüldüğü gibi. Hastaya mümkün olduğunca yakınım. Omzum dik, kalçam hafif dışarı çıkacak ve 5 santim kadar çöktürecek biçimde bastırmaya başlıyorum. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve 8 ve 9 ve 10 ve 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
27, 28, 29, 30. 30 göğüs basısı uyguladım. Ardından suni solunum vereceğim. Yarım ciğer dolusu. Bunu iki kez tekrarlıyorum. Ardından tekrar kalp masajına geçiyorum. İki eş parçaya ayırdım. Elimin ayasını koydum ve başlıyorum basıya. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve 8 ve 9 ve 10 ve 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 27, 28, 29, 30. Bu uygulamaya ne zamana kadar devam edeceğim? Ya çocuk tepki verecek, hayata döndüğüne dair bir yaşam işareti verecek, ya ambulans ekipleri gelecek, çocuğa müdahale edecek ya da ben müdahale ederken yorgunluktan tükeneceğim ve artık devam edemeyecek duruma geleceğim. Bu şekilde çocuklardaki temel yaşam desteği uygulamasını sürdürebiliriz.